Bugün ölmenin vakti değil. Oğlunun doğum gününde hiçbir yere gidemezsin evlat. Ali, oğlum, oğlum benim.
İyiyim.
Rıza baba bırak biz halledelim işte.
Ben iyiyim. O ameliyathanenin kapısında ben çok bekledim. Belki hepinizi bekledim. Ama oğlumu bekleyemem. Ben orada öylece oturup Ali'yi bekleyemem. Dayanamam. Onlara sadece görev vermedim. Bir aile sahibi olsunlar istedim. O emaneti beraber taşıyalım dedim.
Cemal! Cemal!
Hocam, hocam geldik.
Omzundan vurulan memur hocam. Telsizle konuşmuş.
Nabız nasıl?
Düşük hocam.
Kan bankasını aradınız mı?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Arka Sokaklar sezon finali yaparak ekranlara kısa bir süreliğine ara verdi. Arka Sokaklar'ın yeni sezon çekimleri gelen hafta başlayacak. Ve Arka Sokaklar Eylül ayının ortalarında Kanald ekranlarında olacaktır ve son sezon olarak bilinmektedir. Arka Sokaklar bu sezon final yapması konuşuluyor. Uğur Pektaş'ın da diziye dahil olacağı söylentiler ortalıkta gezinmekte. Dizinin nasıl bir reyting alacağı henüz bilinmemekte. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.